Robinho ülkesine döndü ve ülkesinin takımı Santos'la anlaştı. Buraya kadar her şey normal. Hatay'da ormanlarımız yandı. İzmir'in köklü kulüpleri acımızı biraz olsun hafifletebilmek adına güzel bir kampanya yaydılar. Joe Brighton Legolardan güzel bir başlangıç yapmış. Başlangıcı bile havalı, düşünün. Nesine Mag programından herkese merhabalar. Haftanın spor magazin olaylarını masaya yatırıyoruz. Bu haftada dolu doluyuz. Başlayalım mı? Hadi ilk haberimiz geliyor. Milli maçlar sebebiyle lige ara verildi biliyorsunuz. Takımlar da hazırlık maçı oynadı. Fenerbahçe İstanbulspor mücadelesinde genç kaleci Oytun Özdoğan'ın ayakkabı bağı çözülüyor. O sırada takım arkadaşı Gustavo yardımına yetişiyor. Biliyorsunuz kalecilerin eldivenlerinden dolayı ayakkabı bağlarını kolay bir şekilde bağlaması çok kolay değil. Hemen imdadına Gustavo yetişmiş. O da Gustavo'ya tatlı bir buse konduruyor. Haftanın en tatlı görüntülerinden bir tanesiydi. Sizlerle paylaşmak istedim. İlk haberimiz tatlı mı tatlı olsun. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde oldukça üzücü bir olay yaşadık. Hatay'da ormanlarımız yandı. İzmir'in köklü kulüpleri acımızı biraz olsun hafifletebilmek adına güzel bir kampanya yaydılar. Fidan bağışı yaptılar. Bu fidan bağışı kısa sürede kulüpler arasında yayıldı. Büyük takımlar, İstanbul takımları kendi kuruluş yıllarına ithafen kuruluş yılları kadar fidan bağışladı. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe derken Trabzonspor'da fidan rekabetini bir tık daha artırdı ve 3 büyük takımın kuruluş tarihlerinin toplamı kadar fidan bağışlayacağını açıkladı. Haftanın en tatlı rekabeti buydu kesinlikle. Son zamanların sosyal medyada popüler akımlarından bir tanesi. Nasıl başladı, nasıl gidiyor? Bir işte ne kadar yol kat ettiğinizi kitlelere gösterebilmek adına işe başladığınız ilk zamanki fotoğrafınızla şimdiki fotoğrafınızı yan yana getiriyorsunuz ve nasıl başladı, nasıl gidiyor yazıyorsunuz. Haliyle biz de spor dünyasından birçok kişiyi gördük nasıl başladıklarını, nasıl gittiklerini bu paylaşımlarla. Ben bunu akışa almak istedim çünkü haftanın en güzel, iyi giden şeylerinden bir tanesiydi. 12 yaşındaki İngiliz taraftar Joe Brighton Legolardan güzel bir başlangıç yapmış. Başlangıcı bile havalı, düşünün. Borussia Dortmund'un stadını inşa etmiş. Diyorum ya başlangıcı bile havalı ama öyle bir noktaya getirmiş ki adeta bir sanat eseri oluşturmuş. Sanıyorum ki Joe Brighton bu akımı farklı bir noktaya taşıyacak gibi. Ne dersiniz?
Geçtiğimiz günlerde Dünya Kız Çocukları Günü'nü kutladık. 2012 yılından bu yana Birleşmiş Milletler tarafından kutlanmaya başlanan bu özel günü biz de kutladık. Kulüplerimiz de kutladı elbette. Vakıfbank kız çocuklarına özel böyle çok güzel, onları motive edebilecek güzel bir şarkı hazırlamış. Ekranlarınıza geliyor.
Kimsenin çıkmadığı yere yükselecek tüm kız çocuklarına efsaneden armağan olsun.
Ses etme derler, sen pes etme, yer gök ter dök, gözyaşı dökme. İstersen yükselebilirsin, kimsenin çıkmadığı yere. Yapamazsın derler, takma, sana bakıyor bütün dünya. Sokakta, evde, işte, okulda, denktir gücün on katlana. Bu takım için önemlisin, gözümde çok değerlisin. Elleri göreyim, oh, hadi seni göreyim, oh, elleri göreyim, oh, hadi seni göreyim, oh, elleri göreyim, hadi hadi kızlar, hadi seni göreyim, daha daha güçlü. Elleri göreyim, hadi hadi kızlar, hadi seni göreyim.
11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü kutlu olsun.
Alkolün ona vermiş olduğu yetkiye dayanarak diye bir başlık atabilirdim aslında bu haberi ama öyle atmayacağım. Şöyle diyeceğim. Lebron sözünü tuttu ve şampiyon oldu ve akabinde annesini aradı. Fakat nasıl bir aramak, ekranlarınıza gelsin görüntüsü. Kobe Bryant'ın beklenmedik vefatından sonra Los Angeles takımı LeBron James'le şampiyonluk sözü vermişti, hatırlayacaksınız. Gerçekten güzel de mücadele ettiler. Miami Heat'i 4-2 geçip mutlu sona ulaştılar. Bu mutlu sonun ardından LeBron annesini aramış. Biraz galiba birazcık kafası güzel gibi geldi bana. Yerde annesiyle FaceTime yapmış, görüntülü konuşmuş. Özür diliyorum. Görüntülü konuşma yapmış. Çok da tatlı aslında. Ekranlarınıza da gelmiş oldu. Geçen sezon Başakşehir'de forma giyen ve yıllık 2 milyon euroya oynayan, yıllık 2 milyon euroya anlaşan Robinho ülkesine döndü ve ülkesinin takımı Santos'la anlaştı. Buraya kadar her şey normal. Alacağı ücreti merak ediyorsunuz değil mi? Asgari ücret alacak. Evet, sembolik bir sözleşmeye imza attı. Düşünüyorum 270 dolardı galiba. Bakayım, 271 dolara imza atmış. O da 1500 Brezilya reali yapıyormuş. Yaklaşık 2130 Türk lirası kazanacakmış. Evet, yeni maaşıyla ilgili de şöyle söylemiş. Asgari ücreti oynayacağım ama önemli olan burada olmak. Santos maddi olarak zor günler geçiriyor. Kulüp için bir şeyler yapma fırsatıydı. Bana her zaman her şeyi veren bu kulübe yardım etmek istiyorum. Santos bana çok şey verdi ve onlar için yaptıklarım hala çok az dedi Robinho. Çok da güzel yapmış. Ne dersiniz?
Bazı kulüp başlıkları vardır. Spor gazetelerine şöyle bir göz attığınızda takım muhabirlerinden verilen başlıklar. Takımdaki arkadaşlık dikkat çekti. Takımdaki kolej havası. İdman neşeli geçti. İdmanda eğlendiler gibi. Yani o takım ruhunu yansıtabilecek, pekiştirebilecek başlıklardır bunlar, öyle değil mi? Böyle bir başlık getireceğim şimdi. Daha doğrusu görüntü getireceğim. Barcelona'nın neşeli antrenmanı. Evet, antrenmanda keyifli anlar yaşamışlar. Ekranlarınıza geliyor. Endüstriyel futbolu bireyin duygularına indirgediğimizde eleştirebileceğimiz çok fazla şey var. Ama endüstriyel futbolu teknolojiyle paralel tuttuğumuzda aslında hayatımızı kolaylaştıracak, merak duygumuzu giderebilecek çok şeye altyapı sağladığını görüyoruz. Neden bahsedeceğim? Bir teknolojiden bahsedeceğim. Alman devi Bayern Münih sponsoruyla birlikte güzel bir teknolojiye imza atmış. Artık uygulama esnasında, daha doğrusu akıllı gözlük yardımıyla sanal gerçekliği maç esnasında da yaşayacaklar. Telefonlarını sahadaki oyunculara tuttuklarında oyuncuların istatistiklerine ulaşabilecekler o anda. Ne dersiniz? Biraz merak duygumuzu giderebilecek tarzda bir konu mu? Yoksa teknoloji buralara kadar girmemeli miydi? Haftanın öne çıkan haberleri böyleydi. Katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden güzel güzel bir hafta sonu diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.